Şu anda Çataltepe'lerdeyiz. Çok ciddi bir katılım var. Gördüğünüz gibi. Katılıma, katılım uzun yıllardan beri ben hemen örgütün böyle katılımını göremedim. Mehmet Utkun orada duruyor ayakta. Üyelerin burası dayanışma, üye olmayanların kullandığı yer. Mehmet Utkun sandık başkanı el sallıyor. Şöyle içeri doğru bir gidelim. Nedir son durum? Kasap da burada. Önümüze geçti gene. Partinin, evet.
Mahalle mahalle batıyoruz. Evet. Kemalpaşa Mahallesi.
İbrahim Can Ergün burada. İbrahim nasıl gidiyor? Can Ergün nasıl gidiyor seçim süreç?
Yani katılım çok yoğun tabii. Ee, katılıma çok demek az kalır. Ee, toplumun vicdanının burada yansıdığını görüyoruz. Toplumun vicdanını burada görüyoruz. Ee, insanlarımız her şeyi tahlil etme sağduyusuna sahip. Ee, katılan bütün halkımıza, üyelerimize teşekkür ediyoruz destek olan.
Başarılar, başarılar.
Yok, ben oy kullanmaya geldim.
Burası üyelerin oy kullandığı alan. Cumhuriyet Halk Partisi örgüt üyeleri. Gördüğünüz gibi merkez mahalleleri. Ciddi bir katılım var. Evet. Bu sandık on beş dolu sandık sanırım herkes oy kullanmış, boş. Herkes oy kullandı mı? Daha var. <laughs> Ciddi bir katılım var. Yani bütün sandıklar başında üyeler.
Kurtardı ama o kadar.
Yani şeye de çıkamıyoruz. Geçen sene kaldı. Arada kayalara gidiyoruz. Bu sene hiç yapamadık. Hiç yapamadık. Bu sene balık.